Edirne Maratonu ile ilgili yeni bir güncellemeyi paylaşmak adına sizlerle bir aradayız. Bilindiği üzere 8. Uluslararası Edirne Maratonu'nun tarihini 14 Mayıs olarak belirlemiştik. Fakat sonradan gelişen seçimle ilgili gündem ve tarih netleşince biz de doğal olarak maratonumuzun tarihini değiştirme ihtiyacı duyduk. Takvime baktık. Tabii şimdi takvim çok yoğun. Birçok yarış ileri tarihlere gidiyor. 4 Haziran 2023 tarihinde 8. Uluslararası Edirne Maratonu'nu federasyon takviminde de güncelleyerek o tarihte gerçekleştirme kararı aldık. Tabii bu yıl bu yarış diğerlerinden çokça çok daha önemli ve anlamlı. Neden anlamlı? Bir kere Cumhuriyetimizin 100. yılı. Bu sadece Edirne Maratonu Komitesi olarak bizler için değil, bütün ülkemizdeki etkinlikler için, kurum ve kuruluşlar için önemli, bütün yurttaşlar için önemli bir farkındalık.